Yusuf'u getirmek için bir araba ve mahfe gerekecek. Acele edin. Gidelim.
Ne oldu? Yine hangi rüzgar komutanımız Huremhop'u Zavira zindanına attı?
Yuzarsif'i almaya geldik. O artık serbest.
Kral Amon hutep onu görmek istiyor.
Yani bundan sonra Yuzarsif'i görmeyecek miyiz?
Yoksa Yüzarsif'in sonsuza kadar zindanda mı kalmasını istiyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Ben serbest kalmasını istiyorum. Ancak ondan ayrılmak benim için kolay olmayacak. Heh. Tutuklulardan hiçbiri Yuzarsif'ten ayrılmaya dayanamaz. Hiçbiri buna dayanamaz. Gardiyanlar ve tutuklular şimdiye kadar Yuzarsif için Zavira zindanına katlandılar. Pekala. Huremhop'u baş gardiyana götürün.
Bakalım bu Yuzarsif kimmiş?
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Hurem Hop'a selam. Ne oldu İnarus?
Sizi Kral dördüncü Amonhotep'e götürmeye geldik Yüzarsif Hazretleri. Saray Muhafızları Komutanı Huremhop size eşlik etmeye geldi.
Ben bana atılan iftiradan dolayı kırgınım. Bana yönelik suçlamalar geri alınıncaya kadar zindanı terk etmeyeceğim.
Ama kral sizi serbest bıraktı.
İyisi mi kral önce bana atılan bu iftirayı temizlesin. Aksi takdirde bir hain için zindandan başka yer yoktur.
Siz hiç merak etmeyin. Kral sizi bağışladı. O sizi koruyacak.
Benim onun bağışlamasına ihtiyacım yok. Çünkü ben suçlu değilim.
Bilge Yüzarsif Hazretlerine atılan iftiralar nasıl kaldırılabilir?
Efendinin yanına dön ve ellerini kesen kadınların macerasının ne olduğunu araştırmasını söyle. Gerçi bana karşı yapılanlardan benim Rabbim haberdardır.
Ortaya çıkan bu durumdan en iyi şekilde yararlanmalısınız. Size atılan iftiraların hesabını sorabilirsiniz. Özgürlüğünüzü düşünün.
Amon Hutep'in koruması altında olacaksınız. Yetmiyor mu?
Sizce Amon Hutep bir haini ne kadar koruyabilir? Bir hainin Amon Hutep'in sarayında nasıl bir yeri olabilir?
Şu halde İnarus'a söyle, Züleyha ve Potifar macerasını bütünüyle krala arz etsin. Züleyha yaptıklarının hesabını vermeli.
Hayır. Onların ismini zikretmek doğru olmaz. Onlar yıllarca bana sevgilerini sundular, bolluk içinde beni büyüttüler.
Evet, evet. Ve seni yıllarca bu zindanda tuttular. Umarım senin bu fedakarlığının değerini çok iyi bilirler.
Bu ellerini kesen kadınlar macerası da neyin nesi? Hangi kadınlar?
Siz sadece ellerini kesen kadınlardan söz edin. O kadınların kim olduğu kendiliğinden ortaya çıkar.
Bir kısım saray çalışanları ve bütün Mısır halkı hala o macerayı hatırlıyor. Pekala. Biz yine eli boş dönüyoruz buradan. Görüşmek ümidiyle. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Keşke onlarla giderek Amonhotep'e her şeyi anlatıp Züleyha'dan intikam alsaydın.
Merak etme. Onlar yakında yine gelecekler.
Bunu da hiç duymamıştım. Serbest bırakmak istediğimiz bir suçlu, zindandan çıkmak için koşul ileri sürüyor, öyle mi?
Öyle efendim. Yüzarsif sizden ellerini kesen kadınlar macerasını araştırmanızı istedi Yüce Efendim.
Bu maceranın ortaya çıkacağı belliydi.
Bu macera nedir? Hangi kadınlar? Bir şey bilen var mı?
Evet ekselansları. Konunun ne olduğunu biliyorum. İzin verirseniz o kadınları buraya getireyim.
Elinizi çabuk tutun. Meselenin ne olduğunu bilmek istiyorum.
Baş üstüne.
Gördünüz mü Potifar ne kadar da üzüldü. Ben konunun bu gencin zindana atılmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Macera yıllar öncesine ait. Potifar'ın eşi Züleyha, kölesi Yuzarsif'e göz koymuştu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.